İkinci amatör testindeyiz. 13 sorumuz var. İlk soruya bakalım. Bu kozmetik ürünler ve olası zararlarının eşleştirilmesi istenmiş. İlkine bakalım. Parfüm hangisiyle eşlenir? Dar alanlarda araç içi kullanımda solunum güçlüğüne neden olabilir. Özellikle bu. Diğerine bakarsak saç boyaları lenf kanserine neden olabilir. Jöleler ise sinüzit ve migrene neden olabilir. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olur. Geri dönüşüm ile ilgili enerji tasarrufu sağlayabilir, sağlar. Ham madde ihtiyacını azaltır. Çevre kirliliğinin azaltılmasına çok fazla katkısı vardır. Cevabımız E seçeneği oluyor. Doğruya bakalım, yanlışa bakalım. Nişastadan yapılmış muhafazalarda saklanan ilaçlar kapsül olarak nitelendirilir. Bunlar kaşe olarak nitelendirilir. Yani kaşe kapsül olarak bilinir. Dolayısıyla bunlara kapsül demek yanlış. Aerosol türü ilaçlar nefes yoluyla alınır. Efervesan tabletleri suya attığında gaz kabarcıkları oluşacak, çözünecektir. İğne damar içine kullanılan bir ilaç uygulama yöntemidir. Cevabımız C seçeneği olur. Mer yapısı verilmiş. Bu teflon yapımı. Dolayısıyla oluşumunda aynı tür monomer molekülleri kullanılır. Kısa adı PTFE yani politetrafluoroetilendir. Monomerin yapısında karbon atomları arasında ikili bağ mutlaka bulunur. Monomerinde cevabımız E seçeneği gelecektir. Deterjanlar için verilen bilgilerden hangisi hatalıdır denilmiş. Yapısında 8 ile 12 tane karbon atomu bulunur. Çift karbon sayısı olacak özellikle. Hidrofobik kısmı sabununkine benzer. Sadece düz zincirli yapılar içermez. Halkalı yapılar olan benzen halkası da içerebilir. O da 18 karbonlu olur. Yapay maddelerdir. Yani sentetik maddelerdir. Hem polar hem de apolar yapı bulunur. Cevabımız C seçeneği olur. Hazır gıdaların doğal gıdalara göre daha çok tercih edilme nedenlerine bakarsak zaman tasarrufu sağlıyor. Daha ekonomiktir. Yani daha ucuz bir şekilde ulaşabiliyoruz bunlara. Sağlık açısından daha yararlı değildir ancak nüfusunun çok hızlı artması bu sebeplerdendir. Yani kullanımını artıran sebeplerdendir. Hazırlanmasının daha kolay olması da ulaşımını kolaylaştırıyor. Cevabımız C seçeneği oluyor. Kozmetik ürünler ile ilgili bakarsak saç jölesi saç dökülmesine neden olan maddelerden biri. Saç boyaları lenfoma kanserini artırıcı etkisi var. Kalıcı dövme yapımında kullanılan boyalar karaciğerde de olumsuz etkiler yaratabilirler. Cevabımız E seçeneği olur. Bakalım zeytinyağı kızartmalarda mı? A, D, E ve K vitamini açısından zengindir. Dolayısıyla 1C ile eşlenir. Pastörize edilmiş kremadan elde edilen tereyağıdır. Kızartmalarda tercih edilense ayçiçek yağıdır. C, B, A sıralamasıyla cevabımız C seçeneği, B seçeneği olur. Çamaşır suyu ile ilgili hangisi yan doğrudur? Vücut temizliğinde kullanılmaz. Asidik maddelerle karışırsa zehirli gaz olan klor gazı açığa çıkar. Çamaşırların beyaz, lekesiz ve hijyenik olmasını sağlayacaktır. Cevabımız D seçeneği gelir. Hangisi yağ sökücü olarak kullanılmaz? Burada sabun, deterjan, çamaşır sodası, sodyum hidroksit yani kuvvetli bazik maddeler burada yağ sökücü olarak kullanılabilir ama kezzap kullanılamaz.
Hatasız olarak kullanılırsa D ve Y. Bakalım, gıdaların belirli bir kıvamda olmasını sağlamak için genellikle nişasta kullanılır. Yani bu doğru bir bilgi. Genelde nişastanın böyle bağlayıcı özelliği var. Hazır gıdalar raf ömrü uzadıkça kalitesi azalır. Bu yanlış. İşlenmemiş yağ kaynağından çıktığı gibi kullanılan gıda maddelerine doğal gıda denir. Doğru cevabımız C seçeneği olur. Sabunların deterjanlara göre tercih edileceği kesindir. El ve vücut temizliğinde deterjan kullanabiliriz. Sabun kullanabiliriz, deterjan kullanamayız. Halı temizliği, banyo lavabo temizliği, giysi temizliği ve mutfak eşyası temizliğinde genellikle deterjanlar kullanılır. Ama burada kesinlikle sabun kullanmamız gerekiyor. Yapılara bakarsak yumuşak sabun, bu deterjan yapısı, bu da çamaşır suyu. X yumuşak sabun olarak bilinir. Y çamaşır suyunun etkin maddesidir. Z bu deterjan yapısı çevreye verdiği zarar X'e göre çok daha fazladır. Dolayısıyla doğru cevabımız E seçeneği gelecektir. Amatör testlerimiz de bu şekildeydi. Sırada uzman testimiz var.